Biz Denizli'de Milliyetçi Hareket Partisi olarak, Cumhur İttifakı olarak şehrin tamamına talip olduğumuzu ifade ediyoruz.
Cephede, İstiklal Harbi'yle Kocatepe'de, Türk çocuğu kalmasın hiç şüphede, Gazi Mustafa Kemal Paşa'dan örnek alıyoruz.
Acıpayam Ülkücü ve Milliyetçi camianın, muhafazakar tabanın güçlü olduğu bir bölge.
Mehteran Hastur.
Burada da Milliyetçi Hareket Partisi olarak, Cumhur İttifakı olarak başı, yepyeni bir zafere birlikte imza atacağız.
Haydi. Ya Allah.
Yerel yönetimler algı ve anlayışımızı şehrimiz biliyor. Biz önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben anlayışıyla Sayın Genel Başkanımızdan aldığımız talimatlar doğrultusunda yerel siyaseti ifade etmeye, görüşlerimizi paylaşmaya devam edeceğiz. Ben Acıpayam Belediye Başkan aday adayımız sevgili İhsan Ay Bey'i tebrik ediyorum. Acıpayam'da başarılı işlere imza atan ilçe başkanımız Ali Akgün ve ilçe yönetimini tebrik ediyorum. Biz güçlenmeye, halkımıza hizmet etmeye devam edeceğiz.